Önce kendimi tanıtayım. Ben Aziz Sancak, spor yazarıyım. Bugüne kadar 1000'in üstünde maç yazısı kaleme aldım. Belki bir o kadar maçı da canlı izledim. Camiamızdan, kanaat önderlerimizden, siyasilerimizden, bürokratlarımızdan birçok insanla dirsek temasımız oldu, sohbetimiz oldu. Yani bu bölgeye dair fikirlerimiz netleşti. Şimdi Trabzonspor'un bir mali olarak sorunları olduğu gerçeği ortada. Lakin Trabzonspor'un diğer dominant takımlardan bu noktada negatif ayrıştığını söylemek de zor. Yani 10 yıldır bir Türkiye Kupası hariç tek kupa almamış Fenerbahçe'nin Trabzonspor'dan daha az masraf ettiğini ya da gelir gider dengesinin Trabzonspor'dan daha pozitif olduğunu söylemek mümkün değil. Hatta Avrupa'da önemli başarılara imza atmış Galatasaray'ın da bu anlamda Trabzonspor'dan pozitif anlamda ayrıştığını söylemek çok gerçekçi bir bakış açısı olmaz. Yani Türk futbolu tümüyle batakta arkadaşlar. Biraz önce Ecmal Başkan'ın Federasyon Başkanı ile ilgili sözleri vardı. Yani kavgada söyleseniz insanlar birbirini bıçaklar herhalde. Yani kavgada söylenmeyecek sözler. Federasyon şu an itibariyle tamamıyla bitik durumda. Yani tekne tabiri caizse sürükleniyor. Yani idare ediliyor Türk futbolu. Tamamıyla iktidara, tamamıyla siyasete bel bağlamış. Bu ürünün bir alıcısı yok ne yazık ki. Türk futbolunu satamıyoruz. Gelir kalemi çok düşük. Hatta Ertuğrul Doğan Başkanımız bununla ilgili şöyle demişti: Deplasman giderlerimizi karşılamıyor. Yani Türk futbolunun sorunları Trabzonspor üzerinden çözülemez. Ama şöyle de bir gerçek var. Ben bunu daha önce sevgili Yusuf Başkan'la da konuşmuştum. Daha önce bir yazımda da gazeteme yazmıştım. Türk futbolunun kurtuluş reçetesi diye. Turgut Özal döneminde, rahmetli Turgut Özal döneminde biliyorsunuz kalkınmada öncelikli iller vardı. Bu illere yapılan yatırımlara teşvik verilirdi. Vergi indirimi, vergiden muaf tutulurdu. Yani bir şekilde işte Zonguldak'a kömür madeni fabrikası veya açarsanız size bir muafiyet veriyordu, teşvik veriyordu. İşte Antalya'ya bir turizm üzerine bir şey yaptığınızda diyordu ki tamam size teşvik verelim. Neden? Antalya'da turizm olur yani. Antalya kömür fabrikası kurmanın bir anlamı yok. Bu anlamda baktığımızda şimdi Trabzon'daki en büyük potansiyel futbolcu potansiyeli. Yani bunu kabul etmemiz lazım. Ben bütün takımları izlemeye çalışıyorum. Bal Ligi'nden, Sal Ligi'nden, amatör liglerden, profesyonel liglerden her takımda en az 3-5 tane Trabzon kökenli futbolcu var. Trabzonspor'un yaklaşık 300-400 çalışan olduğunu dikkate alırsak bu coğrafyanın tümünü elekten geçirebilme şansı olmadığı gerçeği de ortada. Birçok gencimiz heba oldu.
Burada olay aslında bir anayasal düzenlemeyle Karadeniz bölgesinde Trabzon merkezli olmak üzere futbolda öncelikli il kapsamına alınmasıyla gerçekleşebilecek bir projem vardı. Bunu yazmıştım. Buraya yapılacak futbol yatırımlarının vergiden muaf tutulması, teşvik verilmesi, scout firmaları, menajerlik firmalarının buraya davet edilmesi, burada ağırlanması, burada turnuvalar düzenlenmesi, buradaki futbol eğitiminin Milli Eğitim Spor Bakanlığı ve Türkiye Futbol Federasyonu'nun birlikte organize bir şekilde küçük yaşlar, yani bir futbolcunun futbola başlama yaşı olan 7-8 yaşından itibaren okul eğitimi, futbol hayatı ile beraber sürdürebilmesinin önünün açılabilmesi için bir yasal düzenleme yapılması, bu işin meclisten geçirilmesi, buradaki çıkacak oyuncuların da sadece Trabzonspor'a değil, Türk futboluna, hatta dünya futboluna bir şekilde gönderilebilmesi, PR'ının yapılabilmesi, buranın Türkiye'nin dünyaya açılan penceresi, futbol transferi gündeminde bir penceresi olması gerektiğini yazmıştım. Çünkü yani Trabzonspor'a diyorsunuz ki 300-400 tane çalışanı var zaten. Bunların yarısı da gereksiz, o da bir gerçek. Sen Trabzon'daki o coğrafyadaki bütün oyuncuları tara, buradan oyuncu çıkar. Bir de bu oyuncuları işte Onuachu'yla yarıştır. Ya şimdi Onuachu'yla bu adam nasıl yarışsın? Adam zaten gelmiş 35 yaşına. Bu adamı Hamşik'le nasıl yarıştıracaksın? Mesele şu, bunu bununla beraber kotarabilmek, beraber çalıştırabilmek, beraber işlemesi lazım sistemin ki bir gelecek vaat etsin ve bu dişliler süreklilik arz etsin, gidenin yerine yenisini koyabilirsiniz. Hep söylediğim bir şey var. Kaybeden takımda oyuncu kazanamazsınız. Kazanan takımda oyuncu kazanabilirsiniz. Yani 3-0 yenikken 4 tane genç oyuncu sahaya attığınızda bu oyuncu kazandırmaz size. Oyuncular hepten kaybedersiniz. Şampiyonluğa giden bir takımda, kazanan bir takımda, dominant bir takımda özgüveni yüksek genç oyuncuları kurtarabilir, daha yukarılara taşıyabilirsiniz. Şimdi hal böyleyken Trabzonspor'un bu anlamda bu coğrafyaya elinin yetme şansı yok. Bunu kabul etmemiz lazım. Bu Türk futbolunun bir yarası ve Türk futbolunu düzeltmekte anayasal anlamda bir düzenlemeyle, radikal bir düzenlemeyle olabilir. Bu radikal düzenlemeyi de bu İstanbul medyasından, bu oligarşiden korkmadan cesaretle yapabilecek siyasi erke ihtiyaç var. Şu an itibariyle böyle bir güç Trabzonspor lehine, Türk futbolu lehine olabileceğini düşünmüyorum. Çünkü Fenerbahçe ve Galatasaray lobisi normalden çok daha fazla güçlendi. Görüyoruz yani 99-100 puana gelmişler. Yemin etsek yarısı haram puandır, başınız ağrımaz. Yani bu kadar kötü bir futbol ikliminden geçiyoruz. Ama Trabzonspor'la ilgili de bir küçük Güzel şey söyleyeyim. Şu anda hepimiz biliyoruz ki bir futbol kulübünün iki büyük gelir kalemi var. Bir tanesi yetiştirdiği oyunculardan kazandığı paralar, bir diğeri de ürün hizmet satışı. Şimdi oyuncu geliştirebilmek için zaman lazım, nitelikli insan lazım, hocalarla ilişkilerin çok farklı olması lazım. Onları parlatıp satabilmek çok başka bir hikaye. Uzun vadeli. Kısa vadede Trabzonspor'un para kazanmasının yolu işte Galatasaray yapıyor. Florya projesini biliyorsunuz. Biri aldı, ona satıyor. Fenerbahçe'nin Maltepe'den Levi Derya arazisini biliyoruz. Beşiktaş'ın Göktürk'ten 600 dönümlük bir arazinin Cumhurbaşkanı'nın önünde imza beklediğini biliyoruz. Dolayısıyla bu anlamda Trabzonspor'un mutlaka ve mutlaka gayrimenkul edinmesi lazım.